Pandemi açıkçası bu noktada insanların fiziksel olarak hareketsizliğini çok önemli bir boyutta tetikledi. Evlere kapandık. Evlerin içerisinde kaygılarla baş etmek zorunda kaldık. Pandemi beraberinde çok önemli kaygılar getirdi. İşte ne olacak kaygısı, bana da bulaşacak mı kaygısı, işte alışveriş yaparken gelen eşyalardan bana Covid bulaşacak mı kaygısı gibi. Aynı zamanda da tabii bir evin içerisinde kilitli kalmak ciddi anlamda insanları ruhsal olarak da bir çöküntüye itti. Yapılan birçok araştırma var ki fiziksel aktivite, ruhsal veya psikolojik problem yaşayan insanların nazarında da bunu atlatmaları noktasında çok önemli bir fayda sağlıyor. Kendi adımıza şunu söyleyebilirim. Pandemi sürecinde biz enteresan bir taleple karşılaştık nihayet tüketici tarafından, bireysel tüketici tarafından ve biz bunu çok iyi kurgulayan ve çözümleri de kişinin tam ihtiyacını anlayacak şekilde kurgulayan ve ekipmanlarla da bunu çok iyi destekleyebilen bir yapıya sahip olduğumuz için pandemide çok önemli sıçramalar yaşadık ekipman satışıyla alakalı veya bu sanal dünyada bizim de iddialı olduğumuz yazılımımız, aplikasyonumuzun içeriği gibi noktalarda insanlarla beraber çok enteresan bir hareket etme olgusu yarattık. Çünkü bu dönemde insanlar bilhassa hareket etmenin ihtiyacını anladılar. Çünkü bütün doktorlar, bütün tıp dünyasındaki insanlar sağlıklı bir vücudun sadece Covid değil, birçok hastalıkla olan mücadelede doğal bir savunma mekanizması olduğunu anladı. Nitekim egzersiz aslına bakarsanız reçetesi olmayan ilaç diye kabul ediyoruz. Bugün yurt dışında değil sadece Türkiye'de de birçok hastalıkla mücadele eden bireyler doktorlarından çoğu zaman hareket edin, düzenli egzersiz yapın, fiziksel aktivite yapın gibi telkinler alıyorlar. Ve bunu doktorlar takip etmeye başladı hatta. İşte pandemi zamanında bu çok büyük bir farkındalık olarak insanların hayatına girdi. Bahçesi müsait olan veya ne bileyim işte kapalı tesis, site dediğimiz yerlerde oturan insanlar siteleri içerisinde yürümeye başlayarak, bahçelerinde egzersiz yaparak veya evlerinin yanında bir park varsa parka gidip yürümeye başlamak suretiyle bir hareketi tekrar kazandılar. Evdeki metrekareleri müsait olan insanlar ise bir ekipman yardımıyla bunu evlerinin içerisinde ailelerini de dahil etmek suretiyle evde icra etmeye başladılar. Dolayısıyla Covid hayatımıza giren belki de 100 yıl içerisindeki en trajik gerçek.
Fakat dünyamızın ne kadar çabuk bir şekilde toparlandığını gördük. Fabrikalar kapalıyken, iş yerleri kapalıyken, insanlar evlerinde oturuyorken. Bir o kadar da insanlar evde otururken fiziksel olarak değil sadece ruhsal olarak da iyi olmak için fiziksel aktiviteye yöneldiklerini açıkçası sadece Türkiye'de değil global anlamda resmen görmüş olduk diye düşünüyorum.